Ben Semih, bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyoruz sayın seyirciler. Neden bu vlogu çekiyorum? Hemen geçeyim. Yine konuşamıyorum, problem değil. Bir belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. TheVideola diye bir arka şeyi var. Bir kanal var. Aa, bu arkadaşlar ben dün canlı yayın yaptığımda Skype'dan şey yapmıştım. Hani birçoğunuz, yani daha doğrusu mood mesajımı görenler şey yazıyor falan. Abi yayın varmış, ben mesaj atar mısın başlayınca falan diyorum ben de tabii ki. Tabii herkes öyle diyenlere atmak yerine direkt toplu mesaj atıyorum. Herkese mesaj gidiyor. Bu The Videola'dan arkadaşımız ya şey Caner miydi ismi? Hatırlamıyorum. Neydi ismi? Sanırım Caner'di. Çok da umurumda değil. Bana iyi bok yediniz diye mesaj attı. Ben de yürü git lan ergen dedim. Sonra bana he ondan oç dedi. Ondan sonra küfüre karşı küfür verdim ben de. Bu bana bayağı küfür etti. Ben onu, o da karşılık verdi falan. Ve bu arkadaş gelmiş video çekmiş ve demiş ki kutsal gerizekalılar beni dislike'lattırdı. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey söylemek istiyorum. Son videolarımın tarihlerini zaten biliyorsunuz. Ben size videolarımda dedim mi? Gidin şu kanalı dislike'layın dedim mi? Demedim. Ya veya dedim mi TheVideolar çok şerefsiz bir grup ya ben hiç sevmiyorum falan, bunu bile demedim. Zaten arkadaşım bütün videolarında dislike'lar deli gibi dislike vardı. Yani deli gibi demeyeyim de yine like'ından çok dislike falan vardı. Ve bu arkadaş daha bir ay öncesine kadar, tarihi hatırlamıyorum. Bir ay diyeceğim o yüzden. Bir ay öncesine kadar abi Black Ops 2 çekelim diye bana şey yapıyordu, yalvarıyordu. Ve bu arkadaş şimdi geliyor ki bana hileci diyor. Şimdi 4000 aboneli kanal ama izlenimi neden o kadar değil diyor. Sen kendi kanalına baktın mı? Kendi kanalına baktın mı? Hani seninki de öyle mi? 180 abonem var. Şu an galiba. Aynen şu an öyle. Yarısı kadar izlenim. Tamam, buna bir şey demiyorum. Şimdi rastgele bir kanal açıyorum. Siz daha benimle aynı anda açabilirsiniz. Tabi şu an izlediğiniz video şeyinden açmayın. Şuraya hangi kanalı yazalım? Güzel video çeken, işte hepimizin bildiği bir kanal yazayım. Aklıma gelmiyor ama. Servet abinin kanalını yazayım mesela. Hatta Servet abinin kanalını yazmayayım. Video oyunun kanalını yazayım.
Video oyun resmen geldi. 93.000 abonesi var şu an video oyunun. 93.000 abonesi var. Ve videolarına bakarsanız birçoğu videosu 17.000 izlenim, 14.000 izlenim, 14.000 izlenim, 19.000 izlenim, 16.000 izlenim. Sky Survivor 15.000 izlenim, 19.000 izlenim. 93.000 abone, 19.000 izlenim olabiliyorsa demek ki bizim de 4.000 abone 500 izlenim olması çok normal. Demek ki hani bu demek bu izlenim şey abonesinden şey değil. Bu hile. Öyle bir şey yok arkadaşım. Zaten öyle bir şey olsaydı birçok kanalın abonesi, işte ne bileyim büyük kanallara diyorum. Diyelim Sabri abinin kanalının şeyi 20.000 abonesi olurdu. 50.000 izlenimi olurdu. Belki de öyle, bilmiyorum şu an attım ama. Skype'tan neyse. Hadi bunu da geçtim. Ben sana dislike attıracak olsam, ben hani dislike attıracak olsam hani video falan bile çekmem. Hani demem abi şerefsiz bu videola diye bir şerefsiz var. Gidin dislike atın bile demem. Yani videoda demem. Neden? Çünkü benim eğer şu an kardeş kanal listeme gelirseniz benim kardeş kanal listemde şu an hatırlamıyorum sayıyı. 18 olması lazım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Yani bunu, pardon, bu son 3'ü saymıyorum. 18. Benim kardeş kanal listemde 18 tane arkadaşım var. Ben sadece onlara derdim. Ve yeterdi. Senin herhalde kanalın flaglatılıp 2 günde kapanırdı yani kanalın. O yüzden boş boşuna da kasmana gerek yok kardeşim diyorum ben sana. Buradan sadece saygılarımı yolluyorum. Sen geldin bana küfrettin. Ben dedim bırak abi. Zaten ben de sana küfrettim biliyorum. Bu <laughs> Türk insanı sonuçta küfüre karşılık herkes küfür ediyor. Ve karşılığında zaten ertesi gün hemen videolarını silmişsin demişsin Semih değil, Kutsal Gerizekalılar bana dislike attırdı. Yok öyle bir şey. Biz dislike attıracak olsaydık herhalde senin kanalın 3 günde 4 günde düşüşe vururdu yani. Direkt dibe vururdun. Bütün videolarını silmen gerekirdi öyle bir şey olsaydı. Öyle son videolarını falan değil. Suyum yok. Neyse. Bir arkadaşım işte videosunu attı. Şu an ona buradan teşekkür ediyorum. O kim olduğunu biliyor ama ismini vermeyeceğim. Belki şey olur falan. Ayıp olmasın diye.
Biraz da sinirliyim. Zaten hani arkadaşımız şey bir arkadaş da değil hani. Küfreden TheVideola zaten ergenin önünde giden. Ergen bile değil. Belki 14 yaşında vardır yoktur. Kendisini zannediyor. Dünya kendi etrafında dönüyor. Kendi kanalı böyle olacak. PewDiePie'ın çakması. Belki kendisi hile kullanıyordur ama bize laf ediyordur. Gidin araştırın arkadaşlar, bulursunuz yani. Kesin kesin bulursunuz. Yani. Her neyse. Durum böyle. 6 dakikada durumu özetledim. Biraz boku çıktı, kusura bakmayın ama cidden sinirlendim yani. Cidden sinirlendim. Yani. Sanki başka işimiz gücümüz yok YouTube üzerinde. Sanki yeterince video çekebiliyoruz da başka kanalları çökertme isteğimiz kalmış. O değil de kolumu ne güzel hareket ettiriyorum. Neyse. Her neyse. Sanırım ekstradan söyleyeceğim bir şey yok. Zaten başka bir şey söylemeye de gerek yok bence. Bu 7 dakikalık video bile uzun. Ona değmez bile aslında ama. 2 gün sonra bak Semih sessiz kaldı. Semih gerçekten bana dislike attı. Gerçekten hileciymiş falan demesin diye. Ben burada sesimi yükseltiyorum ki kim olduğumuz ortaya çıksın diye. Yani. Bizi bilin. Her neyse sayın seyirciler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın sayın seyirciler. Ben Semih ve yanımda hiç kimse yok. Ben Semih ve Semih kaçtı. Hadi bay bay ve selamlar.